Yalan söylemeyi hiç beceremiyorsun Azize. Bak gözlerini kaçırıyorsun. Neden anlatmıyorsun o gece ne olduğunu?
Bilmiyorum çünkü.
Bak yine gözlerini kaçırdın. Bunu istemiyorum burada. Dokunma. Bu evin hizmetçisi değilsin. Sen benden başkasına dokunmayacaksın.
Allah'ım çok şükür.
Balkan'a yakın dur. O evde olduğun sürece hep iyi haber alacaksın.
Allah'ım sen bana dayanma gücü ver.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Neye içlendin sen?
Bir şey yok.
Gel şöyle gel. Ağladın mı sen? Gel. Gel şöyle otur. Hep sen mi bizimle ilgileneceksin? Biraz ben sana bakayım gel. Ne oldu?
Azize gelir misin?
Kapat kapıyı, çık dışarı.
Kartal.
Rahat verin ulan!
Azize gidiyor bu evden. Fizyoterapistle devam edeceksin.
Kim diyor bunu?
Ben diyorum.
Sen kimsin ulan?
Sana dur diyecek olan kişiyim. Azize senin oyuncağın değil. Haddini bileceksin.
Neymiş lan benim haddim? Hadi bildirsene.
Adam olacaksın adam.
Ne oluyor yine?
Uyandın, iyileştin. Sabırda bir yere kadar, tamam yeter.
Ne oluyor senin sabrın bitince?
Bu evdekiler için en hayırlısı neyse o oluyor. Bu kıza ve evdekilere tavrını beğenmiyorum.
Hadi yiyorsa gönder. Hadi.
Dönüşümlü iki erkek fizyoterapistle devam edeceksin.
Öyle mi olacak?
Öyle olacak.
Öyle mi olacak İskender Alpan? Siz istediniz lan!
Ben idare ediyordum aslında.
Gözlerim bana yardım et diye bağırıyor. Niye bu evde kalmak zorundasın bilmiyorum ama bitti. Gidiyorsun. Sen kendine acımıyorsan ben gönderiyorum seni.
Gönderme beni.
Söyle o zaman bana. Niye burada kalmak zorundasın? Yardım edeyim sana. Yoksa kendi sorununu kendin çözeceksin.
Öyle bir zorunluluğum yok.
İyi, sen bilirsin.
Kartal! Bir dakika.
Ne var?
Balkan delirmiş durumda. Bak anlıyorum sebeplerini. Ama bu kadar acele olması şart mıydı?
Şarttı.
Kartal.
Efendim hala.
Sen bu kıza karşı bir şey mi hissediyorsun?
Hissediyorum evet. Sana karşı da hissediyorum. Yıldız'a karşı da. Gül'e karşı. Ceyda'ya, Selin'e. Sorumluluk hissediyorum hala, anlamıyor musun? Abimi bu hale biz getirdik. Onun yüzünden başkalarının, özellikle de kadınların zarar görmesine izin vermeyeceğim. Sen niye bu kadar telaşlısın hemşire gittiği için? Bilmediğin bir şeyler mi var? Azize gidiyor. Bu evden de, Balkan'dan da uzak duracak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.